Hayırlı akşamlar arkadaşlar. on yedi Kasım Pazar akşamı son gelişmelerle karşınızdayız. <clears throat> Evet, Türkiye'miz durumuna başlıyoruz arkadaşlar. Bu gece Doğu Akdeniz, ardından yarın Güneydoğu'da yağış bekleniyor. Doğu Anadolu kuzeyinde kar yağışı beklentisi var arkadaşlar. Salı, çarşamba havalarımız evvelallah arkadaşlar açabilir. Güney bölgelerde kısa süreli yağışlar belki görebiliriz. Evet, bu da çarşamba günü görüntüsü arkadaşlar. Çarşamba, perşembe günü yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor. Önümüzdeki hafta sonu arkadaşlar e, yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor ki gördüğünüz gibi evet, bazı bölgeler için kar yağışı görünüyor. Evet, şöyle animasyonu bir kere daha başlatalım arkadaşlar. Evet, G F S'nin tahminini paylaşıyoruz arkadaşlar. E, bu modele dayalı olarak bir tahmin e, yapıyoruz. E, evvelallah arkadaşlar e, şu an için Salıdan itibaren ılıman bir hava bekleniyor. Ta ki önümüzdeki hafta sonuna kadar. Önümüzdeki hafta sonu arkadaşlar batıdan e, gelmesi beklenen bir soğuk hava dalgası görülüyor ve şöyle Marmara'da arkadaşlar Lodos'un ardından Trakya'da, Marmara'nın güneydoğusunda kar, ardından arkadaşlar İç Anadolu'nun büyük kısmında bir kar yağışı beklentisi var. E, evet, bu değerlendireceğiz arkadaşlar. Çünkü bu tam net değil ama e, inşallah bunu ayrıntısını veririz. Evet, e, hava artık arkadaşlar salı, çarşamba gibi havalarımız inşallah ısınmaya başlıyor. Evet, sarı renkleri görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki cumartesi günü bu sarı renklerin içine girebiliriz. Bu da birçok bölgemiz için yirmi derece ve üzeri demek. Ama tam ısındık derken kuvvetli bir soğuk hava dalgası e, fırtınayla, Poyraz fırtınasıyla, hatta karayel fırtınasıyla arkadaşlar etkisine girebiliriz. Hemen ardından tekrar ılımanlaşma bekleniyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. E, kısaca G F S'nin bir tahminine değindik. E, ay sonu ise ciddi bir soğuk hava dalgası daha bekleniyor. Evet, detayları inşallah vereceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize yeni videomuzda görüşünceye dek e, hayırlı akşamlar, hayırlı haftalar dilerim. Hoşça kalın.